Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle VIP Pets açacağız. Hazırsanız açacağız. Ama ilk önce biraz incelemek istiyorum. Bakın. Şurada kirpik gibi bir şeyler var. Bu Glitter serisi. İkinci seri. Burada Gwen var, saçını yaptırıyor. Fabia ve Fabio'ya. Burada da Kittens yazıyor. Kittens'tan izleyebilirsiniz. Şimdi ilk önce açılımını yapacağım bu videoda. Ve ikinci videoda da bunun tanıtımını yapacağım. Hazırsanız açalım. Şurada cırcırtı var. Buradan açacağız. Şöyle açmaya çalışıyorum. Cırcırtlar beni biraz zorladı ya. Neyse, alttan mı açsam cırcırtı? <laughs> Bazen alttan açıyorum olmayınca. Of, olmuyor arkadaşlar, açamıyorum. Çünkü çok zor ve heyecanlıyım. Bunu kessem mi, yırtsam mı, ne yapsam ya? Ay, şöyle deneyeyim biraz. Çok tatlış bir paketi var arkadaşlar. Oo, açıyorum. Ve ne çıkacağını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Siz de bilmiyorsunuzdur. Ay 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 arkadaşlar, yanlışlıkla şeyini çıkarttım. Bunu buraya takacağım. Da buraya kapağı. Şimdi ilk önce paketini açıyorum. Evet, çok heyecanlı. Paketi açılıyor. Ama bebek nerede? Saklı. Ay, petim saklıymış. Evet, burada saklı ama üzgünüm, hep kamera düşüyor. Açarken biraz zorlandığım için hep kamera düşüyor. Hoppa. Bakın. Oo, kocaman. Arkadaşlar, buranın altını açıyoruz. Şimdi de. Burada paketler var. Paket yani. Acaba hangisi? Via bir pet. Önce paketleri açalım mı arkadaşlar? Evet, açalım. Önce şöyle paketleri açayım. Paketi yani. Oo. İçinden glitter çıktı. Bir tane de saç tokası. Aa, bir de lastikler çıktı. Hepsini çıkartayım da öyle size göstereyim. Vay canına, ne güzel şeyler çıktı böyle. Oo, <laughs> Ne güzel tatlı tatlı şeyler çıktı. Çok tatlış bir paketi var. Bunu saklasam mı ne yapsam? Evet, saklayabilirim. Aa bakın. Burada ne kadar şeyler çıktı. Bu tokalar çıktı. 3 tane. Bir de böyle bir şey çıktı. Ama bunları sonra ikinci videoda anlatırım. Çok güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar şimdi banyoya gidiyoruz. Hazırsanız. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradaki kapağı açacağım, görüyorsunuz. Bunu da çıkartacağım. Daha sonra ne olduğunu göstereceğim. Şimdi buradan su dolduracağım arkadaşlar. Ortaya çıkmaya başlıyor. VIP Pets'i. Oo. Bakın arkadaşlar. Ortaya çıkıyor VIP Pets. Oo. Ay çekiyor arkadaşlar, ne güzel. Bakın arkalara bakalım biraz da. Ne güzel görünüyor. Saçları gökkuşağlı. Acaba bu kim ya? Şimdi açabilirim belki burada. Bilmem. Açılıyor mu acaba? Nasıl açılacak? Bakayım. Şunu mu çıkartacağız? Ne yapacağız? Ay. Arkadaşlar ben ilk önce açılımına şöyle bir bakayım. Nasıl açılacakmış göreyim. Açılımına bakıp geliyorum arkadaşlar. Kamerayı durdurayım da açılımına bakayım. Arkadaşlar açılımını buldum. Şimdi şuradan bantı çıkartıyormuşuz. Bant varmış. Şimdi gördüm ha. Şimdi gördüm. Tam bakacaktım. Bir yerden gördüm. Aha. Şurada biraz bant var. Onları çıkartmam gerekiyor. O zaman VIP Pets'imizi çıkartabileceğiz. Aslında bu benim VIP Pets'im olsa da ay, uy, açamıyorum ama ya arkadaşlar. Açılımına mı baksam? Aa, alttan açılacak sanırım. Evet, alttan. Aha, çıktı. Ay arkadaşlar kabinden çıktı. Ve bu saçlarını kılıfını çıkartıyorum. Arkadaşlar ne kadar güzel, baksanıza. Hemen ellerimi yıkayacağım.
Göstereceğim aslında bunu öbür videoda ve çok güzel parlak bir yanı var. İnanılmaz güzel hatta. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz.